Merhaba sevgili yarışseverler, hepinize hayırlı geceler dilerim. Bugün otuz Temmuz iki bin yirmi günlerden Perşembe, saatlerimiz sıfır bir otuz beşi gösteriyor. Hepinize yeni günde ailenizle, sevdiklerinizle birlikte sağlıklı, mutlu, huzurlu, şansınızın bol olduğu, bol bereketli, bol kazançlı bir gün temenni ederim. Sevgili yarışseverler, bugün gündüz yarışları Ankara'da koşulacak. dokuz koşuluk programla başlayacak. Akşam yarışları yine İzmir'de koşulacak. on koşuluk programla tamamlanacak. Sırasıyla Ankara'da birinci ve ikinci altılı ganyan analizimiz olacak. Yine akşam yarışlarında İzmir birinci ve ikinci altılı ganyan analizimiz olacak. Arkadaşlar bugün iyi biliyorsunuz bayram arifesi. Umarım bayramdan önce güzel bir ikramiye buluruz. Kazançlı kapatırız şu bayram öncesini ve bayrama da güzel bir parayla gireriz. Bu benim en içten dileğim, en içten temennimdir sevgili yarışseverler. Biliyorsunuz dün talihsizlik yaşadık arkadaşlar. İlk altıyı gerçi bulduk İstanbul'da. Biliyorsunuz bankomuz Vivaldi Storm'du. Geçilmez safkanımızdı. Bana mesafe verin koşayım dercesine koştuğunu söylemiştim. Ve yarışı rahat kazanmasını bildi. Sonlarda inanılmaz ara kapattı. İnanılmaz bir sprint yaptı ve potanın önünde burnunu sokmasını bildi. E, gerçekten e, tam beklediğimiz gibi koştu. Yine ikinci altılı ganyanda iki bankomuz tutmasına rağmen yine altı ganyanın ilk ayağında yedi numara Vivaldi Storm ve altı ganyanın dördüncü ayağında iki numaralı Fines kazanmasına rağmen altı ganyanın beşinci ayağında yedi atta üç numaralı Bişkekan isimli safkandan yattık arkadaşlar. üç bin yüz yetmiş dört lira ikramiyeyi de kaçırdık. Akşam yarışlarına veremedim arkadaşlar altılı. E, misafirim geldi. E, uzaktan misafirlerim geldi. O yüzden altılı veremedim. Ama akşam yarışlarında yine beşte kaldık. iki numaralı Shadow Man bankomuzdu. Ve altı ganyanın dördüncü ayağında üç numaralı Safkan bankomuzdu. Oradan yattık arkadaşlar. Yani yine verseydik de o yarışlarda da beşte kalacaktık. Ve ben Ankara at yarışları analizime geçiyorum. Ankara'da dokuz koşuluk bir program var. Birinci altılı ganyan programın birinci koşusuyla başlayacak. üç yaş Arapların bin iki yüz mesafe çim pistte koşulacak maiden yarışı altılı ganyanın ilk ayağı. Burada öncelikli ismimiz. Esasen bu yarış kazanmasını bekliyorum ama tabii üç yaşlı Arap safkanların maiden yarışı e, belli olmuyor. Safkanlar belki ilk yarış kendini göstermemiş oluyor ama ikinci yarışı kendini farklı şekilde ifade etme şansı buluyor. Ama burada beş numaralı Gül Baba özellikle e, son koştuğu ve hayatının ilk yarışı olan dördüncü geldiği yarışta inanılmaz bir beden dili sergiledi. Sonlarda inanılmaz ataklarla geliyordu. Bugün Özcan Yıldırım idaresinde piste çıkacak beş numaralı Gül Baba burada riske edilebilir bir safkan olarak görüyorum esasında. Ama sıkı rakip olarak da bir rakip görüyorum. Özellikle üç numaralı Çelik isimli safkan.
Bir Tiki Torku torunu, bir Uçan Bey temsilcisi son yarışında gerçekten ciddi bir ara kapattı arkadaşlar. İlk yarışı biliyorsunuz dört boş startta kalmıştı. Çim pistte koştuğu yarışta o gün için Jockey Akın Sözen safkanı sıkmadı. Ama son koştuğu yarışta gerçekten mükemmel bir ara kapattı. Mükemmel bir depar attı. Orijinine, pedigrisine yakışır bir şekilde koştu. Ben bugün üç numara Çili'yi, beş numaralı Gülbaba'nın kötü koşması durumunda ilk rakip olarak görüyorum. Yine beğenimi kazanan bir isim. Özellikle sonlarda potaya girişi çok diri ve çok istekli olan e, bugün Enver Şimşek idaresinde piste çıkacak dört numaralı Fırat Baba. O gün için Akın Sözen biniyordu bu safkana. Bugün Enver Şimşek biniyor. Ben dört numaralı Fırat Baba'da sırasıyla değerlendirilmesi gereken safkanlardan görüyorum. Yine kaliteli safkan izlenimi veren, kaliteli kumaş izlenimi veren hızlı tayın tayı bir numara Berat Efe'de sırasıyla kuponlarda bulundurulup, e, bulundurulması gereken safkanlardan sevgili yarışseverler. Ve Altıgan ikinci ayağı. dört yukarı yaşlı İngilizlerin bin altı yüz mesafe çim pistte koşulacak handikap on altı dişilere mahsus yarışı. Arkadaşlar çok kolay bir yarış değil. Az safkan koşmasına rağmen gerçekten e, zor bir yarış. Özellikle üç numara Aşera beğenimi kazanan bir isim oldu. Özellikle Mücahit Bayır idaresinde çıktığı yarışı izledim. Çok beğenimi kazandı o yarışta. Ben bugün üç numara Aşera'nın bu gruptan bir adım önde olduğunu düşünüyorum. Birinci şanslı isim olarak öneriyorum. Yine bir numaralı Eloin. Özellikle son iki koşusunda çok başarılı koştu. Bugün yine Vedat Abiş arkadaşımız binecek son iki koşusunda olduğu gibi Kaneko temsilcisi bir numara Eloin'de benim ikinci şanslı safkanım olacak. Yine iki numara Puzzle grubun kaliteli isimlerinden, özellikle son ikinciliği kayda değerdi arkadaşlar. Bugün burayı üç bir iki şeklinde değerlendirebiliriz. Yine safkan yazmak isteyen arkadaşlarım beş numara Sour Times ve Müslüm Çelik idaresinde piste çıkacak dört numaralı No Drama isimli safkanları sırasıyla değerlendirebilir. Ve birinci altının üçüncü ayağı dört yukarı yaşlı İngiliz safkanlarının iki bin iki yüz mesafe kum pistte koşulacak kısa vade altı yarışı. Arkadaşlar burada da yine bu yarışı esasen kazanmasını beklediğim gerçekten yüksek ciğerli, yani safkanın boyu çok uzun olmasa da kumda özellikle uzayan mesafelerde çok daha etkili koşacağını e, bildiğim, beklediğim beş numara Son of Day isimli safkan. Biliyorsunuz safkan Cardinal Pioneer'ın tayı. Bugün Akın Sözen idaresinde piste çıkacak son yarışlarında olduğu gibi.
Bugün e, özellikle elli dört kilo siklet avantajı da bulunuyor. Normal şartlarda beş numaralı Son of Day'in bu grubu geçmesi lazım. Sevgili yarışseverler, yine formda safkanlardan iki numaralı Run for the Sun özellikle sonlarda gerçekten çok mücadeleci yapısıyla dikkat çekti. Bugün Ayhan Kurşun idaresinde iki numaralı Run for the Sun da ikinci şanslı isim olarak değerlendirilebilir. Yine bir numara Kırcaali grubun kaliteli safkanlarından, ne zaman ne yapacağı belli olmayan nitelikte bir safkan. Özellikle Big Brown'un tayı arkadaşlar güzel pedigrisiyle dikkat çekiyor bir numara Kırcaali. Bugün benim üçüncü şanslı safkanım olacak. Burayı esasen beş iki bir şeklinde tutuyorum ama zor koşu, beş safkan koşuyor. Taktik savaşı olacak. Yine üç numaralı King Serkan ve dört numaralı Osman Baba. Özellikle güzel pedigrisi var bu safkanın da anne tarafından Maynatay gibi kum şampiyonunun e, kanını taşıyor. Burayı da hepsi şeklinde değerlendiriyorum. beş iki bir, üç dört şeklinde değerlendiriyorum ve altılı gayenin dördüncü ayağına geçiyorum. Altılı gayenin dördüncü ayağı dört yukarı yaşlı Arapların iki bin iki yüz mesafe çim pistte koşulacak. Handikap on beş yarışta devam edecek. Burada da esasen son yarışın tekrarlaması durumunda bu rakiplerini yine geçmesini beklediğim bir isim var. Sayın Süleyman Başyiğit'e ait Sef-, Sefaha'nın tayı bir numara Pratik Nevzat. Bugün yine bu grupta ben, bana göre bir adım önde. Yine altı numaralı Er Meydanı benim beğenimi kazanan bir safkan. Özellikle yarışları çok güzel. Evet arkadaşlar, altı numara Er Meydanı'nda bugün Hakan Yıldız Dairesi'nde benim ikinci şans vereceğim isim olacak. Yine üç numaralı Darius. Özellikle son iki koşusunda aşama kaydetti. Safkan biraz löp safkan, ağır bir safkan ama hızlandığı zaman gerçekten rakip tanımayacak isim. Özellikle bugün iki bin iki yüz mesafeye çıktı. Müslüm Çelik idaresinde dikkat diyerek bu safkanda üçüncü şanslı isim olarak veriyorum. Yine iki numaralı Çarıkrat isimli safkan Gökmen Bey temsilcisi Fatoş'un tayı iki numaralı Çarıkrat'ta bugün Mert Gökalp Arslan idaresinde ilk dört safkan içerisinde bulunabilir. Yine sekiz numaralı Beyaz Adam. Arkadaşlar sekiz numaralı Beyaz Adam hakkında bir şey söyleyeceğim. Özellikle analizlerimi yaptım. Son anda gördüm. Ben sekiz numaralı Beyaz Adam'ın özellikle dördüncüler girişinde çok ara kapattığını gördüm. Son anda gördüğüm için altlara verdim ama esasen sekiz numaralı Beyaz Adam'ı ikinci veya üçüncü sıraya vermem gerekirdi diye düşünüyorum. Ama sekiz numaralı Beyaz Adam da özellikle mesafenin uzamasıyla bu yarışta sürpriz şansına sahip olduğunu düşünüyorum. Bugün sizlere yine bu safkanı öneriyorum. Yine dört numaralı Kalfalar Bey'i ve yedi numaralı Onatkan bu grupta yine etkili olabilecek isimlerdir diyorum. Burayı bir safkan hariç hepsini değerlendirdim. O da gelirse artık şansımız arkadaşlar, at yarışı bu. At yarışının içerisinde her şey var. dokuz numara Kuruşoğlu'nda Ben tutmuyorum. Tutmadım safkanda yazmadım sevgili yarışseverler. Ve Altıgan'ın beşinci ayağına geçiyorum. Altıgan'ın beşinci ayağına geçmeden önce bütün arkadaşlarımdan destek bekliyorum. Özellikle çok büyük terbiyesizlik yapıldı bir arkadaşımıza, Pirocan Turgay arkadaşımıza Facebook'ta canlı yayın esnasında küfür edildi ve gerçekten yine olgunlukla karşıladı. İki gündür tahmin vermiyor. Bu arkadaşımıza destek olmanızı istiyorum arkadaşlar. Özellikle Facebook'ta destek paylaşımı yapacağım. Bu paylaşımda bütün arkadaşlarımın gerek yorumlarda gerek beğenilerde katılım sağlamasını istiyorum. Ee, bu tür terbiyesizlik yapan insanlara da şu kelimeyi kullanmak istiyorum. Arkadaşlar, delikanlı adam, erkek adam, er kişi ne anneye ne bacıya ne namusa küfreder. Ediyorsan karşındaki insana küfür edersin, şahsına edersin. Erkekse erkeğe edersin ama gidip de bir insanın anasına, bacısına, namusuna küfür etmek, öyle klavyeden küfür etmek kolaydır arkadaşlar. Ben bu tür insanları kınıyorum ve bu tür insanları anında grubumuzdan atıyoruz. Çünkü Pirocan arkadaşımız gerçekten kalbi çok temiz, çok iyi niyetli, çok dürüst bir insan. Tanımanızı isterdim bu arkadaşımızı. Ben bütün arkadaşlarımın Pirocan Turgay arkadaşımıza özellikle destek vermenizi, destek verip yanında olduğunuzu belli etmenizi istiyorum. Burada çıkacak linke tıklayarak Pirocan Turgay arkadaşımızın müzik kanalı var. Turgay arkadaşımız müzisyendir. Ee, orada çıkacak linke tıklayarak Pirocan Turgay arkadaşımızın YouTube kanalına destek vermenizi istiyorum. Özellikle yedi yüzü geçti, binlere doğru adım adım ilerliyor. Ben bütün arkadaşlarımdan bugün e, Turgay arkadaşımızın YouTube kanalına abone olmalarını önemli rica ediyorum sevgili yarışseverler diyerek Altılı Ganyan'ın beşinci ayağına geçiyorum. Altılı Ganyan'ın beşinci ayağı üç yaşlı İngilizlerin bin dört yüz mesafe çim pistte koşulacak. Handikap on dört yarışta devam edecek. Arkadaşlar burada yine esasen banko olarak tuttuğum bir isim var. İçim banko yaz diyor bu safkanı çünkü çok beğenimi kazanan bir isim. Özellikle ilk birinciliğinden sonra banko olarak vermiştim ama son yarışı özellikle Şişman Çiziğin bindiği yarışta gerçekten safkanın kaliteli bir kumaş olduğunu hissettim. Bugün mesafenin de kısa olmasıyla Şişman Çizik gibi bir arkadaşımızın da üzerine binmesiyle ben Kaneko'nun tayı, Nayef'in torunu altı numara Kraliçe Elmas'ın ben bu mesafede bu rakiplerini geçmesini bekliyorum esasen. E, bugün birinci şanslı isim olarak vereceğim sizlere. Yine üç numaralı Atıcı Bey gerçekten güzel eşkaliyle dikkat çeken bir isim. Hiç aksiyonunu bozmadan aynı e, hızda gitti ve hızını korudu. Ben üç numara Atıcı Bey'de kaliteli bir kumaş diyorum. Bugün Akın Sözen İdaresi'nde altı numara Kraliçe Elmas'ı banko olarak tercih etmeyen arkadaşlarıma ilk rakip olarak üç numaralı Atıcı Bey'i öneririm. Yine üç numaralı Atıcı Bey'den sonra bir isim daha beğendim. sekiz numaralı Megiç'in Goşa isimli safkan. Bugün Mücahit Bayır İdaresi'nde Taliban temsilcisi benim ilk üç safkan içerisinde bulundurulması gereken isimlerden diyorum. Yani ya altı numaralı Kraliçe Elması tek yazacağız ya da altı, üç ve sekiz şeklinde değerlendireceğiz burayı. Ve birinci altının son ayağına geçiyorum. dört yukarı yaşlı Arapların iki bin mesafe kum pistte koşulacak kısa vade sekiz yarışı. Jandarma Ankara koşusu. Arkadaşlar burada da yine bu rakiplerin rahat geçmesini beklediğim çok değişik karakterli bir safkan. Gerçekten özellikle son üç yarışını izledim. İttiğin yerde gidiyor, karşılık veriyor, kendi temposunu buluyor, nefesini buluyor. Hem hızlanıyor hem rolanti tempoda gitmeyi seviyor. Ee, gerçekten çok kaliteli bir safkan. Özgünan Belgitay orijiniyle Altahan'ın da anneden kanını taşıyan yedi numaralı Akyaka isimli safkan. Bugün Özcan Yıldırım idaresinde piste çıkacak son yarışlarında olduğu gibi ben yedi numaralı Akyaka'nın bu rakiplerini yine rahat geçmesini bekliyorum. Belki bu gruba ilk defa çıktı. Soru işaretleri var kafamızda ama bence bu safkan bu grubu da geçecek güç ve kapasiteye sahiptir. Bugün ben riske ediyorum. Safkanı bir daha görmek istiyorum. altı numaralı, şey yedi numaralı, pardon arkadaşlar altı dedim. yedi numaralı Akyaka'yı yarışsever arkadaşlarıma birinci altının son ayağında günün banko ismi olarak öneriyorum. Arkadaşlar hepinize bol şanslar diliyorum ama özellikle videolarıma beğeni atmayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz bütün arkadaşlarımızdan kanalımıza destek bekliyorum. Videonun sağ altında bulunan kırmızı butona abone ol butonuna tıklayarak kanalımıza ücretsiz şekilde abone olabilirsiniz. Ayrıca at yarışı oynayan bir arkadaşınıza kanalımızı önerirseniz, kanalımızın büyümesinde katkı sahibi olursanız hepinize minnettar olurum. Ama videolarıma beğeni atmayı, like atmayı unutmayın arkadaşlar. Atacağınız her beğeni bizi gerek Google'da, gerek YouTube'da, gerek sosyal medyada en üst sıralara taşıyacaktır. E, bu da kanalımızın hızlı bir şekilde büyümesine sebep olacaktır. Yine videonun sonunda arkadaşlar burada Pirocan Turgay arkadaşımızın linki çıkacak, yuvarlak şekilde resmini göreceksiniz. Ona tıklarsanız Turgay arkadaşımızın YouTube kanalına destek vermiş olabilirsiniz. Yine yabancı at yarışı oynayan arkadaşlarım varsa program sonunda Tilki, Tilki Altılı diye bir kanalı var arkadaşlar. Bir arkadaşımızın, İrlanda'da yaşıyor kendisi. İngilizcesi çok iyi. Özellikle yabancı yarışlarda uzman. Dün yine beşte kaldı. Geçen devreden altılıda yine beşte kalmıştı. Yine e, İsmet arkadaşımızın Tilki Altılı adlı YouTube kanalına da ortak olursanız, şey abone olursanız özellikle çok faydası olacaktır arkadaşlar. Yabancı yarışlarda gerçekten kendisi bir uzman sevgili yarışseverler. Hepinize bol şanslar diyerek programı kapatıyorum. Umarım hepimiz adına güzel bir gün olur. Az sonra ben Ankara ikinci altılı ganyan analizlerimle karşınızda olacağım. Görüşmek üzere. Esen kalın, sağlıcakla kalın arkadaşlar.